Evet gençler, La Cabana Camping Cafe'de e, İznik'te üçüncü günümüz. Burada çadır attık. İki gün Bilecik'teydik. Bugün sürpriz bir yere gidiyoruz bu videoda. Yol üstünde bir bağ evi gördük. Google haritalarda aradık kamp atmak için. Adam dedi misafir edeyim falan filan. E, bugün oraya çıkacağız. Çadırlarımızı topladık. İşte yeni dostluklar, yeni yerler. Bir kahvenin kırk yıl hatırı var. Kahve ikram ettiler giderken. İşte çadırımızı topladık, bisikletleri yerleştirdik. Şimdi kahvemizi içip yola çıkacağız. Ee, güzel bir video olacak bu da. Ee, haftaki videoda da Gemlik Bursa tarafına gitmiş oluruz. Ee, şimdiden beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri açarsanız seriden haberiniz olur. Sağlıcakla kalın. İyi seyirler. Kolay gelsin. Görüşürüz. Görüşürüz. İyi günler. Evet arkadaşlar. Ee, neydi lan? <laughs> La Cabana İznik kampından çıktık. Ee, Gölyaka'ya doğru gidiyoruz. Hiç tanımadığımız birinin evinde kalmayı umuyoruz. Ee, yollar dar, çift şeritli, köy yolu, e, soğuk asfalt. Kamera sallanıyor yani, anlayabilirsiniz. Görüntü sabitleme yok kamerada. Ee, yirmi beş kilometre ya, çok az. İkinci gün yirmi beş kilometre, ilk gün altmış küsurda. Yani ondan dolayı rahat olduk. Biz saat kaç? Biri, saat bir buçuk. Ee, güneş de yok yani, bulutlu hava. Ondan dolayı şimdi çıktık. İşte gidiyoruz bakalım ya. Bugün bizi neler bekleyecek? Hep beraber göreceğiz.
Önümde büyük darbe, darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu.
Böcek.
Ama sen onu gel anlat kalbe.
Kolumda böcek var.
Yürüyor önümde büyük darbe, darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu.
Kolay gelsin.
Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük darbe, darbe üstüne darbe, uslanmıyor bu.
Kamerada da böcek var. Gitti. Abi şu dağa bakar mısınız? Şuna bak ya. Burası kale herhalde. İznik kaleleri de meşhur. Kiliseleri de meşhur. Oo, delikli delikli. Bekle şöyle yapalım.
Yollar milletin tarlası, bağı, zeytinlikler var burada. Biz bir de Manisa'nın Manisa'nın zeytini meşhur derdik bir de. Ama baksana her taraf zeytin.
Burası sulak alan. Sulak alan. Arkadan araba geliyor.
Kanka sulak alan göl var yani alt üstte, o da sodalı göl. Bir de zeytin çok su isteyen bir şey değil zaten. Anlatmaya gerek yok. Dağların, bayırların. Aa şurada da göl. Gölün kenarından gidiyoruz böyle. Arkadaşlar yokuş yokuş bitirdi bizi ya. Bak şöyle orada göl manzarası var. Bayağı tırmanacağız şimdi gideceğimiz yere kadar. Biz de elimizde götürüyoruz biraz. Hem dinlenmiş olalım. Sonra devam. Ya çıkarız aslında ama bazen de yürümek gerekiyor ya. Zorlamayalım kendimizi, ne gerek var. Zaten yolumuz az. O mantıktayız şu an. Ha buradan Gemlik'e gidiyorsaydık binerdik yani, durmuyorduk. Basardık. Amca merhaba. Selamun aleyküm. Nasılsın?
İyiyim işte, böyle
Zaman mı geçiriyorsun burada? Zaman mı geçiriyor? Oturuyor mu? Zaman mı geçiriyor?
zaman geçiriyorum, zaman geçiriyorum, zaman geçiriyorum.
İyi iyi. Buralarda kahve var mı?
Merhaba amca, selamünaleyküm.
Ya, aleyküm selam dedim, aleyküm selam.
Bağırma lan. Ka
Vakit geçiriyorum, vakit geçiriyorum,
Nasılsın amca, iyi misin?
Allah.
vakit geçiriyorum, vakit geçiriyorum.
İyi amca, iyi.
Vakit geçiriyorum dedim işte.
Sesimi bölüp duruyor.
Huzurum yok, huzur yok. Vakit geçiriyorum.
Amca kahve var mı yol üstünde?
Ha,
Kahve, çay içecek bir yer var mı yol üstünde?
çalışacak yani.
Çay çay.
Ya bilmiyorum.
Bilmiyor musun? İyi bakalım amca.
Ya var, çay vardır, çay vardır. Çay yaparlar orada var, Rayfede orada.
Tamam.
Tamam, tamam amca, sağ olsun.
Tamam amca.
Ha, ha, ha.
Hadi görüşürüz bakalım. Kendine iyi bak. Dikkat et kendine, tamam mı?
Vallahi kendime bakmaya uğraşıyorum işte.
Tamam, kendine dikkat et sen.
Kendime bakmaya uğraşıyorum ben. Allah cümlemize iyi yapsın versin.
Amin amin amca, amin amin.
Bir taraf, bir taraf zelzel oluyor, bir taraf yıkılıyor.
Evet amca, haklısın.
Allah'ım Allah, Allah bunları böyle şeriattan ayrıldı mı birbirinize gittirin böyle Cenab-ı Allah'ın emri şeriattır. Şeriattan ayrıldı mı sizi birbirinize gittiririm de. Bak işte gittiriyor birbirimize.
Evet amca.
Ha, şeriat kolunu keser hırsızın.
Evet.
Kolunu keser. Mekke'ye gittiğin zaman kolsuz, kolsuz, böyle kolsuz. Kolları yok. İkisi de yok kollarının. Bir de ola bir şey vermeyin diyorlar. Acıyor insanlar diyor. Kolları yok.
Ha, kesmiş şeriat, Allah'ın emri kesmiş kollarını. Hırsız, hırsızın kolunu keseceksin. Ya
Evet amca.
işte böyle böyle akşam oldu. Aa, ne yapalım? Allah hayırlı etsin işimizi.
Amin amca, amin amca.
Ah, Allah'ım hayırlı etsin hepimizin işini.
Amca görüşürüz, biz gidiyoruz.
Biz gidiyoruz amca.
Ah, hadi, hadi, iyi günler, iyi günler.
Hadi Allah'a emanet ol amca, kendine dikkat et.
Allah'ım.
Amca şeriatçı çıktı. <laughs> Kolunu diyor keseceksin hırsızın diyor. Neyse bir şey demedim. Konuşmuş olduk. Tala sen de vallahi adamla konuşuyorum. Bir sesin var, adamın sesi duyulmuyor.
Kardeşim adamın kulakları duymuyor, görmüyor musun?
Kanka bağıra bağıra konuşuyorsun, video çekiyorum.
Sana ne oğlum?
Adamın sözünü kesiyor.
Köylü mü? Sen ne bileceksin köyde?
Saygısız işte, görüyorsun.
Hayır sen ne bileceksin oğlum köylülerle şey yapma. Sen köyde mi yaşıyorsun?
Yavrum bak, ben adamın ben adamın sesini kaydetmeye çalışıyorum.
Senin köy...
Adam konuşurken sen hı hı ediyorsun.
Ya yok. Yalan, yalan adamla konuşuyorum oğlum. Senin video kanalına şey mi şey yapacağız Allah?
Tamam kardeşim tamam.
Hadi yürü.
Sen benimle yola çık, bir de böyle de.
Lan döverim lan çantanı.
Yürü. Şimdi yolu yarıladığımızı düşünüyoruz. Narlıca mıydı? Neresi? İsmini unuttum lan buranın iki dakikada. Burada bir kahve gibi bir yer arıyoruz. Çay falan içeriz ya. Hem de köylülerle konuşması güzel oluyor. Muhabbet ederiz. Onu. Selamun aleyküm.
Sende biraz gıda eksikliği var. Bu hızlı.
Yok abi ben geldim önce. Son gelen çayları ısmarlayacak şimdi.
Ben geldim lan. Abi ilk ben gelmedim mi?
Ben onu gördüm.
Nasıl onu gördün?
Sen geride yaldın. Çizgiden geride yaldın.
<laughs>
Sende biraz gıda eksikliği var. O çok gibi.
Yok abi onda hormon fazlalığı var. Görmüyor musun göbeği?
Hoş geldin.
Hoş bulduk amca, selam.
Hoş bulduk abi, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sigara senden mi?
Ha ben de.
Bende de var, korkma.
Abi çay alabilir miyiz iki tane?
İki tane adam çayı. Bunlar kepçi.
Abi biz göl, göl yakaya gidiyoruz biz. Göl yakaya gidiyoruz. Yokuş çok mu?
On kilometre. Buradan bu yana rampa. Bundan sonra düz.
Yarıladık biz yolu herhalde. Anladım.
Nereden geliyor? İznik'ten mi?
Biz Manisa'dan geliyoruz.
Yakın geliyorsunuz be kardeşim.
Yakın mı geliyoruz? <laughs>
Maşallahınız var.
Biz dolaşa dolaşa geldik abi.
Bisikletine.
Evet bisikletle.
Düğüm almadınız değil mi?
Ha mola falan verdik ya gelirken.
Vay anasını.
Yok, dolaşarak geliyoruz dedin de.
Evet evet.
Düğüm almadınız.
<laughs>
Göllüce'de kamp attık. Oradan geliyoruz şimdi.
Öyle mi?
Sabah çıktık.
İzmir, Manisa. Atatürk size bıraktım memleketi.
Merkez mi? Manisa merkez mi?
Demirci ilçesi.
Demirci
Demirci'den.
Hı hı.
kazasında.
Bu ne ya?
Kim izle lan? Bir, dur bakalım ya. Televizyon getiriyordu ya.
Evet öyle bir yokuş var ki talanın yük ağır, frenleri tutmuyor. Ona işaret veriyorum.
Gel gel. Normal. Allah. Konaklayacağımız köye geldik. Bir kahvede oturalım, çay falan içelim, bir lavaboya girelim. Sonra kalacağımız adamı arayacağız. Bakalım ne diyecek. Evet arkadaşlar, şimdi e, geldik sayılır. Geldik yani. Bir kilometre falanca var. Şöyle bir tost diyoruz işte, gazoz falan içtik. Birazdan geçeceğiz. Şurada da bakkal var. Oradan da bir şeyler alacağız. Akşam bilmediğimiz bir yerdeyiz yani. Sabah ayısı yine yiyor her zamanki gibi.
Açım. Evet arkadaşlar. Aç mami yiyor. Her zamanki gibi. Hep bana laf atıyor.
Çok acı acı, ağzım yandı.
<laughs> Hep bana laf atıyor. Açsın işte. Evet doğru, bugün bir bütün ekmek yedim. Bir bütün ekmek yedim. Bir de bunu yedim. Size ne yalan söyleyeyim. Vallahi billahi doymadım. Bu göbek doymuyor. Vallahi doymuyor. Ama mami.
Abi bisiklet süren adam göbeğini eritmeye çalışır. Doldurmaya değil. Bu adam değişik yani. Bak bana, göbek mi?
Abi açım aç. Midemde kurt var.
Tamam kapat. Evet, yol yarış bisikletiyle tura çıkmayan, ee, daha da bayır yollarına girmeyen, ne bileyim arkadaşlar. Oy. Gidiyoruz bakalım.
Kamp alanı atacak yer yok.
Evet arkadaşlar, geceyi geçireceğimiz yere geldik.
Kamp alanı ya. İznik Gölü'nün etrafı.
Böyle abi var.
Aa, abi biz şuralarda yok da bizim elektrik, su.
Oluşturulmuş yer yok. Alırım.
Ne bileyim. Bizim mesela kaldık abi.
Ne teyze bunun ismi?
Bu karayemiş.
Karaymış.
Evet.
O bu büyümüş hali mi o?
Bu eruk.
He, mor erik.
Evet, bu da karayemiş.
Şöyle biraz kiraza benziyor.
E aliye şimdi. Tabii biraz gayı.
Baya güzel ya.
O işi
Neye faydaları var teyze bunun?
Bu şekeri yani her yere faydası var insanın.
Damar hastalığı, kalp damar hastalığı sana çok faydası var.
Hmm.
Damarları şey yapıyor, tutuşturuyor.
Şekeri de çok iyi.
Lifli, lifli bir şey zaten. Lifli gibi.
Hayır, o mayhoşluğu var ya, damarları buzuşturuyor işte.
Evet. Şey abi bunun reçeli.
Evet arkadaşlar, eve bir girelim. Evi bir görelim. Bu gece buradayız. Vay.
Vallahi var.
<laughs> Beşik de var bak Talha, sen yatarsın orada.
Allah. Aa. Baksana, çok güzel değil mi?
Kolona bağı. Ha, değişik ip koleksiyonu.
İp koleksiyonu değil.
Gemiyle alakalıymış bak, gemicilik bağları.
Burası yeni yapılmış.
Buranın konumunu vermiyoruz ha. <laughs>
Aynen, <laughs> konum vermiyor. Oho. Oğlum sana bir şey diyeyim mi? Vallahi.
Abi burası ne ya? Harika harika.
Abi bırak bu manzara ne böyle maşallah.
Bak bak, göl manzarası direkt. Gözüküyor mu? Gözüküyor.
Abi yalnız çok güzel yapmışlar ya.
Mükemmel. Aynen, çok iyi olmuş.
Ve çok güzel.
<laughs> Aynen, biraz sıcak ama. Evet arkadaşlar, Muhammed Ali abimiz evi bize bıraktı gitti şu an. Ee, hatta bayağı oluyor. Biz video çekmeyi unuttuk ya. İşte burada semaver içtik beraber. Ee, sonra işte ev bizde yani, anahtar bizde. Bu gece kalacağız. Sabah erkenden çıkacağız. Göl manzarası var. Drone falan uçurduk zaten. Şimdi Talha da yemek yapıyor burada. Ee, normalde mangal yapacaktık. Sucuk almıştık. Sonra baktık Aygaz'a. Aygaz'da sucuk yapacağız. Ee, patates varmış.
Benim, benim çakmak nerede?
Patates kızartalım dedi.
Benim
Ee, başka domates. İşte ekmeğimiz var. Kaşar peynirimiz var. Sucuğumuz var. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Evet gençler. Şu anda ee, <laughs> çekirdek çitliyorum. <laughs> Bir tane bağ evindeyiz abi. Ben çektim değil mi buranın videosunu? O kadar çok şey yaşadık ki şu an. Neyi ne yaptığımı hatırlamıyorum. Şu an bir kamp evindeyiz. Günü bitireceğiz birazdan. Yani yatacağız falan filan. Neyse. Ee, Talha bize bugün patates kızarttı. Sucuk yaptı. Aferin ona.
<laughs> Rica ederim.
Teşekkür ediyoruz. Neyse. Yarın ee, Gemlik'e gideceğiz.
Ee, ama kalacak yerimiz yok Gemlik'te. Böyle tam terslik bugün bizi buldu yani. Hem tatil yarın hafta sonu cumartesi günü. Hem o yönden şey abi, sahiller dolu.
Oteller de dolu.
Ha, oteller de dolu. Şu an oteller de dolu bak. Otel yani otel son tercihimiz ama dolu.
Ve sah- sahil kenarında kamp yapmak yasak.
Sonra
Nedeni de açıkla.
sonra dur. Bu yerli otomobil şeyi var ya.
P O G.
<clears throat> Ne diyeyim sana.
P O G.
Neyse işte yerli otomobil abi.
Fabrikası.
Bu açılıyormuş yarın e, Gemlik'e. Ondan dolayı
Sayın Cumhurbaşkanı geliyormuş.
ya neyse abi, o da bir insan şimdi. İşte şey oldu ya böyle onun yüzünden, yani o fabrikanın açılması <laughs> sebebiyle adamı suç atmayalım şimdi. Burada kaldık. Yani yarın gideceğiz ama kalacak yerimiz yok. Neyse Gemlik'te bir köye gideceğiz artık. Ya köy evinde kalacağız. Ya Gemlik'te bir köy evine gideceğiz kalacağız. Ya camiye kamp atacağız. Ya da ne bileyim ne benzinlik ha, ya da bir benzinle falan. Yarın artık Allah'a emanet gidiyoruz yani. Ee, yarın da bizi çok güzel bir şeyler, maceralar bekliyor olacak. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.
Arkadaşlar bir de bir şey söylemek gerekirse geldiğimizden bu yana Allah'a bin şükürler olsun ki hiçbir tekerleğimiz ne patladı ne bir şey oldu. Ve kaldığımız ortam çok karanlık. Bakın sıfır ışıkta böyle yani. Gerçekten.
Sonuçta beleş abi.
Sonuçta beleş ama Allah razı olsun adamdan değil mi Mami? Neydi abinin adı? Muhammed Ali Varlı.
Aynen.
Muhammed Ali Varlı. Ona da buradan eğer videoyu izlerse teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Görüşmek üzere.
Sosyal Pedal YouTube kanalda abone olmayı unutmayın.
Evet.
<laughs>